Herkese merhabalar. I E F T Talks webinarımıza hoş geldiniz. Ee, biraz katılımları bekleyelim. Ondan sonra başlayacağım hemen. Ee, evet, başlayabiliriz. Tekrardan merhabalar herkese. Ee, I E F T sponsorluğunda Global Vizyon Eğitim Danışmanlarından Merve ben. Ee, bugün sizlerle birlikte Malta ve Dubai ile ilgili e, bilgilendirme eğitimi sağlayacağım sizlere. Burada bugün e, webinarımızdan nelerden bahsedeceğiz? Onları sizlere söyleyeyim. Ee, yaşam koşullarından Malta ve Dubai için, e, okullardan, e, onun haricinde oradaki çalışma izinlerinden bahsedeceğiz. Öğrenciler ne kadar kazanıyorlar, vize süreçleri nelerdir? Bunlarla ilgili bu webinarımızdan her şeyin bilgisine sahip olabilirsiniz. E, bu arada ben e, sohbet kısmına da chat kısmında telefon numaramı paylaştım. Webinarımız bittikten sonra da sorularınız olursa e, telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. E, soruların üzerinden tekrar yardımcı olurum sizlere. Ee, ilk olarak bahsedeceğim ülke Malta olacak. Ee, Malta'da Schengen vizesi alıyoruz. Bütün öğrencilerin de sevdiği gibi yurt dışı giriş çıkışlarının bol olduğu, hem yazın tatil yapıp hem de eğitim alabileceği güzel bir lokasyon Malta. Ee, burada hemen sizlere bu arada P D F'lerle de destek olacağım. Okul kısımlarında da buradan görebilirsiniz. Hemen paylaşıyorum. Ee, bizim Malta'da kurslar dediğimiz şeylerde hem yetişkin hem de junior'da öğrencilerimizi kabul ettiğimiz bir lokasyon. Ee, genel olarak yaz dönemi daha çok tercih edilen bir yer Malta'da. Çünkü e, hem dediğim gibi tatil yapabileceğiniz, hem güzel eğitim alabileceğiniz, hem de birçok Avrupa ülkesine giriş çıkış yapabileceğiniz bir yer. E, Malta zaten Türkiye'ye baktığınız zaman iki saatlik uzaklıkta olan bir mesafede e, ve bizim kültürümüze de çok yakınlar. Burada okullarda her şey dahil paketler sunuyorlar arkadaşlar. Yani bu şu demek, sizin hem eğitiminiz, hem konaklamanız, e, havaalanı transferiniz gibi birçok ders kitapları da dahil olarak hepsini paket olarak sizlere sunuyorlar.
E, Malta'da genel olarak biz Saint Julian's dediğimiz bir merkez var. Buraya gönderiyoruz. Çünkü burası Malta'nın tam olarak e, İstanbul'un Taksim'i gibi hareketli bir yer diyebilirim burada. E, okullar baktığınız zaman zaten konaklamalara ortalama yürüme mesafesinde. Bu da sizin orada herhangi bir e, ulaşım ücreti vermeden çok rahatlıkla gidip gelebilmenizi de sağlıyor aynı zamanda. E, genel olarak okullardan bahsedeceksek dört hafta, sekiz hafta, on iki hafta ve yirmi dört haftalık olarak biz burada paketlerimiz var. E, evet, Malta bir çalışma izni veriyor ama çalışma izni almak için de on iki haftalık, on iki hafta ve üzeri bir kursa katılmamız gerekiyor. Yani ilk on iki hafta çalışamıyoruz ama on iki haftadan sonra da çalışma iznimiz oluyor. Haftada yirmi saatlik part-time çalışma iznimiz var. Ee, burada şunun da dikkatini çekeyim. Yeşil pasaportluysanız arkadaşlar hem Malta'ya hem de Dubai'de hiçbir şekilde vize işlemine girmeden doksan gün boyunca vizesiz olarak eğitim alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir seçenek. Özellikle yazın gitmek istiyorsanız şimdiden hemen işlemlere başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü konaklamalar çok çabuk dolabiliyor bu noktada. Ee, burada genellikle konaklama kısımlarında neler onları söyleyeyim. Malta'da arkadaşlar genel olarak öğrenci evinde ve paylaşımlı odalarda kalıyorsunuz. Bunlar iki üç kişilik odalar oluyor genellikle ve okula yürüme mesafesinde oluyor dediğim gibi. Ee, bunun haricinde sizin eğitiminiz, e, kayıt ücretiniz, kitabınız, konaklamanız her şey dahil olarak baktığınız zaman ortalama üç bin beş yüz euro gibi bir ücrette tekamül oluyor on iki hafta için. Ee, burada okul olarak değişkenlik gösterebiliyor. Popüler okullarımızdan E S E okuluna çok gönderiyoruz. A C E okullarına gönderiyoruz. Ee, E L S okullarımız var. Tabii fiyatlar değişiyor ve özellikle en önemli şey eğitim için ve konaklama için yüksek sezon farkları var. Yani biz bir Haziran'la Eylül ayına kadar gideceğimiz sürelerde de ekstradan da bir yoğun sezon farkı ödüyoruz. Ama burada mezun olan öğrencilerimiz vardır belki aramızda. Uzun soluklu bir programa gitmek isterse e, burada da altı aylık bir programa katılabilirsiniz. Bu yoğun sezona katılmazsınız en azından. E, Malta kısmından bu arada sorularınız varsa da sorabilirsiniz. E, ben de buradan hem yardımcı olmuş olurum sizlere. E, Malta için e, bir de adult kurslarımız dediğimiz bu kurslardan bahsetmiştim. Genellikle on altı yaş ve üzerinin katıldığı bir kurslar bunlar burada baktığınız zaman. Eğitimler genellikle sabah programları oluyor, öğlen programları da olabiliyor yoğunluğa bakılarak. Saat dokuzda dersiniz başlıyor, öğlen on iki buçuk bir gibi dersiniz bitiyor arkadaşlar. Haftada beş gün eğitim alıyorsunuz, cumartesi pazarınız da tatil. Yani aslında siz oraya gittiğinizde cuma günü otuz kırk euroya çok uygun bir uçak bileti bakıp İtalya'ya, Fransa'ya çok rahat gidebilirsiniz.
Ve e, Türk yoğunluğunun fazla olduğu olarak söyleniliyor çok fazla. Ben geçen sene de Malta'ya gittim. Bu okulları da ziyaret ettim. E, çok Türk yoğunluğu var mı? Yani her yerde olduğu gibi var. Çok aşırı bir Türk yoğunluğuyla karşılaşmıyorsunuz. Çünkü seviyenize göre bir sınıfa dahil oluyorsunuz. Genelde başlangıç sınıflarında biraz da Türkler olabiliyor. Ama seviyeniz arttıkça o Türk yoğunluğuna da çok karşılaşmıyorsunuz diyebilirim. Ee, burada yaşam maliyetleri olarak arkadaşlar çok uygun. Yani siz ortalama aylık beş yüz euro gibi bir ücretle çok rahat hem gezebilirsiniz, e, hem yeme içmenizi çok rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Çünkü konaklamalar genellikle yemeksizdir bu arada baktığınızda. Ama bir evin içerisinde olması gereken her şey var. Yani siz dışarıdan da iki üç euroya hazır bir gıda alıp e, onları da çok rahat tüketebilirsiniz. Özellikle genç öğrencilerimiz için e, çok fazla hareketli bir yer. Yani örnek veriyorum işte festivaller çok fazla oluyor, konserler oluyor. Malta'nın adaları çok güzel tatil yapabilmek için. Orayı da çok fazla öneririm. E, onun haricinde de öğrencilerimiz daha çok Türkiye'ye yakınlıklarından dolayı da tercih ediyorlar bu lokasyonu. Ve fiyat olarak da gördüğünüz gibi çok çok daha uygun baktığınızda. Ee, burada aslında Malta kısmında e, şunu da söyleyeyim. Çalışma iznimiz var demiştik. Nerelerde çalışabiliriz Malta'da? Genellikle kafelerde, restoranlar çok fazla, publar çok fazla. Özellikle e, tur şirketleri çok fazla orada. Oralarda çalışabilirsiniz. Ve Malta'da bir buçuk yıla kadar daha vize uzatımı yapabiliyorsunuz. Yani siz oraya bir dil eğitimiyle gittiniz. Ülke içerisinde e, vize uzatımı yaparak yine dil okulu vasıtasıyla kalabiliyorsunuz Türkiye'ye dönmeden. Bu da çok güzel bir seçenek. E, çalışarak da ortalama öğrencilerimiz genellikle bin euro, bin iki yüz euro civarında bir ücret kazanıyorlar. E, zaten her şeyi önden ödediğiniz için bu ücret size çok çok daha e, artı sağlamış oluyor aslında. E, isterseniz de dediğim gibi e, yani burada üç aylık da gidebilirsiniz, altı aylık da gidebilirsiniz. Tamamen süre size kalmış bir durumda diyebilirim aslında. Ee, bazı okullarımız uçak bileti var arkadaşlar. Genellikle uçak biletleri Malta'ya iki yüz elli euro civarında tutuyor ama bu okula tercih ederseniz uçak biletiniz de bu fiyatın içerisinde mesela baktığınız zaman çok çok daha uyguna gelmiş oluyor aslında. Ee, burada e, genel olarak öğrencilerimiz ilk olarak havaalanına indiğinde transfer sağlanıyor. Öğrenciyi konaklama yerine götürüyor ve pazartesi günü eğitime başlıyorsunuz. Dönüşünüzde aynı şekilde yine okulun sağladığı transfer aracılığıyla da havaalanına gitmiş oluyorsunuz. Bu ücret de sizden temin edilmiyor dediğim gibi.
Bu arada soru cevap kısmına bakıyorum ee, ama dediğim gibi yine merak ettiğiniz bir konular varsa da bana sorularınızı da yazabilirsiniz. Ee, bir diğer ülkemiz var aslında en çok e, popüler olan Dubai ama ona geçmeden önce vize kısımlarından da çok kısa bahsedeceğim Malta'da. Malta'da yeşil pasaportumuz yoksa ne yapacağız? Bir vizeye girmemiz lazım. Vize için de genellikle banka hesap hareketlerimizi gösteriyoruz. Önden bu görmüş olduğunuz ücretlerin hepsini ödememiz gerekiyor vizeye girerken. Yani ben on iki haftalık bir kursa gideceksem, örnek veriyorum dört bin altı yüz on altı euro civarında bir ödeme yapacağım. Artı da ya sizin ya da sponsorunuzun hesabında bir hesap dökümü göstermeniz lazım. Bu hesaplar genellikle konsolosluk tarafından günlük kırk sekiz euroya tekamül ediyor. Yani ben on iki hafta gidersem ortalama hesabımda da dört bin euro, beş bin euro daha fazla para göstermem gerekiyor. E, bu parayı da vizeye girdikten sonra kullanabiliyorsunuz dediğim gibi. Bloke olarak kalmıyor arkadaşlar. Ama yine hesabımızda bir miktar beklemesi lazım. Zaten tüm bu süreçlerde biz Global Vizyon olarak sizlere destek oluyoruz. Hem okula kayıt işlemleriniz, hem vize işlemleriniz, Türkiye'ye dönene kadarki danışmanlığınızdan biz ücretsiz olarak size sağlamış oluyoruz. Yani siz sadece bu görmüş olduğunuz okullara, ben örnek veriyorum Merve Hanım Atlas Okulu'na gitmek istiyorum dediğinizde tüm işlemleri ben sağlamış oluyorum sizin için. Geri kalan kısımda da vizeniz ortalama bir, bir buçuk ay içerisinde sonuçlanıyor arkadaşlar. Oryantasyonumuzu yapıyoruz ve sizlere aslında Malta'ya çok rahat bir şekilde göndermiş oluyoruz. E, Malta kısmında söyleyeceklerim bunlar aslında genel olarak. Hem çalışma izni vermesi, hem paket programların olması, hem uygun bir fiyatlı olması ve Schengen vizenizin olup bütün Avrupa ülkelerine gitmeniz, bunlar çok cazip. E, bu arada bazı öğrencilerle görüşüyoruz. Gerçekten hesapta para göstermekte sıkıntı yaşayan ya da örnek veriyorum e, vize analizi yaptığımız zaman çok uygun olmayan profillerimiz var. Bunlar için de biz Dubai'yi öneriyoruz aslında. Dubai'deki programlarımıza geleyim. Dubai e, son zamanlarda çok popüler olan bir lokasyon. Burada genel olarak öğrenciler e, vizesiz olarak, yani şöyle söyleyeyim, yüzde yüz vize garantili olan bir yere gidiyorsunuz. Hiç hesapta para göstermiyorsunuz. Neredeyse e, çok az evrakla vizeye giriyorsunuz ve bir ay içerisinde vize sonucunuz geliyor. E, burada okul ücretini ödeyerek vize başvurusu yapıyorsunuz. Ve gittiğiniz zaman da aynı Malta'daki gibi bir çalışma izniniz oluyor Dubai'de de. Burada çalışma şartlarında nasıl Malta'da on iki hafta ve üzeri gittiğinizde bir çalışma izni olursa, Dubai'de de sekiz hafta ve üzeri bir programa katılmanız gerekiyor çalışma izninizin olması için.
Yine bir paket sistemimiz var Dubai'de de. Genellikle iki okulla çalışıyoruz. S Dubai Okulu ve English Path Okulları. Bu iki okuldan da çok son derece memnunuz. Ee, genellikle S Dubai Okulu Marina bölgesinde bulunuyor. Yani tam merkezde bulunan bir okul burası. Ee, paketlerimiz de şöyle. Yine aynı şekilde arkadaşlar eğitim ücretimiz hangi süre gideceksek dahil. Konaklama ücretimiz bu sefer dört hafta bunların içerisinde dahil. E, havaalanı karşılamamız, kitap ücretimiz, vize ücretimiz ve bir yıllık sağlık sigortamız bunların içerisinde dahil oluyor. Ekstra çıkacak şeyler neler? Bizim tekrardan orada bir aydan sonra konaklama almamız olacak. Bu arada konaklamalar genellikle orada e, otellerde oluyor. Biz bir ay sonra öğrencilerimizi tekrardan e, bin dolar, bin iki yüz dolar civarında bir ücret ödeyerek de kalma işlemine devam edebilirsiniz. Ama isterseniz şimdiden de konaklamanızı üç ay boyunca da alabilirsiniz. Ama genelde öğrenciler bir aydan sonra çok rahat konaklama buluyorlar. Ee, çalışma iznine gelirsek, Dubai'de e, haftada yirmi saatlik bir çalışma iznimiz var. Ve e, dolar, yani dolar karşılığında dirhem kazanıyoruz orada. Neredeyse öğrencilerimiz aylık olarak baktığınız zaman bin beş yüz dolar, iki bin dolara yakın para kazanıyorlar. E, Dubai şehrinde çok fazla iş var. Benim çok gönderdiğim öğrencim var bu arada Dubai'de ve uzun sürede kalmaya devam ediyorlar. E, çünkü orada kahve dükkanlarında çalışabilirsiniz, A V M'lerde çalışabilirsiniz. Otel zincirleri çok fazla var, orada çalışabilirsiniz. Çünkü bahşiş ve tip verme zorunluluğu var aslında. Yani burada kazancınız gayet iyi olacağını söyleyebilirim. Ee, bunun haricinde de e, size iki tane program sunuyoruz Dubai'de. İsterseniz altı aya kadar kalabilirsiniz. İsterseniz bir yıllık bir programımız var. Burada Dubai'de bir yıllık programa gitmeniz için de yine altı aylık bir programa katılıyorsunuz. Ama sizlere bir altı ay daha oturma ve çalışma izni veriyor. Bu e, bir yıllık oturum izni olarak geçiyor bu program. Bunun ücreti burada görmüş olduğunuz gibi aslında e, altı bin dokuz yüz elli altı dolar. Bu ücreti ödedikten sonra siz çalışarak konaklamanızı çok rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz ve bir yıla kadar kalabilirsiniz orada. Genellikle öğrencilerimiz zaten baktığınız zaman e, orada iş bulurken uzun süreli giden öğrencilere biraz daha e, iş sözleşmeleri imzalatıp e, sponsorlukla orada daha fazla kalıyorlar.
Ee, biz mesela Global Vizyon ofislerinde görüşürken, vize analizi yaparken e, burada örnek veriyorum otuz yaş üzeri, otuz beş yaş üzeri kişilerle de görüşüyoruz. Belli başlı ülkelerde bu yaş faktörü sıkıntı olabiliyor ama biz bu noktada öğrenciyi Dubai'ye yönlendirebiliyoruz. Çünkü herhangi bir vize reddi almıyor bu noktada. Ve yine aynı şartları sağlıyor, çalışma izni oluyor, yine dil eğitimi alıyorsunuz. Ve burada İngilizce eğitim alıyorsunuz. Aslında bunu çok soruyorlar. Ee, Arapça eğitim mi alıyoruz diye. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ee, İngilizce eğitim alıyorsunuz ve İngilizce eğitimi e, öğretmenlik sertifikası alan kişilerden alıyorsunuz bu arada bunu. Ee, burada da iki haftada bir yine seviye tespit sınavı oluyoruz arkadaşlar. Yani ortalama A iki ile başladığımızı düşünürsek bir B bir, B iki seviyesine çok rahat yetişebiliriz. Hatta advanced seviyeye çıkan öğrencilerimiz de var. Çünkü çalışma izni olmasından kaynaklı. Biraz da İngilizce öğrenmek için de mecbur kalmamız lazım. Ee, özellikle ben öğrencilerime hep çalışın diyorum, bu hakkı kullanın diyorum. Yani bir iş seçeneği e, çok fazla e, tercih etmeden en dipten başlayıp bence yükselmek çok güzel bir tecrübe oluyor. Ee, burada yine diğer okula da geldiğimiz zaman ortalama yine e, biraz daha uygun English Path okulumuz e, aynı olanakları sağlıyor. Yani bu iki okul içinde düşünürseniz dediğim gibi bana aşağıdaki telefon numaralarımdan ulaşabilirsiniz. Siz sadece bir depozito ücreti yatırıp, çünkü bu fiyatlar bizim ay sonuna kadar geçerli olan fiyatlar arkadaşlar. E, bir depozito ücreti yatırıyorsunuz yaklaşık beş yüz dolar civarında. Bu şekilde fiyatı bir yıl boyunca da sabitlemiş oluyoruz. Ve siz ne zaman vizeye girerseniz geri kalan ödemeyi yapıp okulun hesabını hemen vize başvurusu yapıyoruz. Burada vize başvurusu için de sizden sadece bir biyometrik fotoğrafınızı alıyoruz. Okul ödeme dekontunuzu ve bir tane de beyanname formumuz var. Adli sicil kaydınızı da istiyor okul. Bu şekilde okula gönderiyoruz. Yaklaşık altı ile sekiz hafta arasında da vize sonucumuz geliyor. Ve uçak biletinizi alıp doğrudan Dubai'ye gidebilirsiniz. Ee, yine şunu da söyleyeyim, Malta'da olduğu gibi yeşil pasaportunuz da varsa arkadaşlar doğrudan e, Dubai'ye gidebilirsiniz vizesiz olarak. E, doksan gün boyunca kalabiliyorsunuz bu şekilde. E, burada e, bahsettiğim şeylerde e, şunlar da çok fazla var. Kalan çok fazla kişiler var burada. E, çünkü meslek olarak çok e, yatırım e, öğrenciler yapıyorlar Dubai'ye ve bu noktada da Dubai çok açık bir lokasyon. Yani siz burada kendi mesleğinizi orada da icra edebilirsiniz. Eğer İngilizceniz varsa tabii ki. Mesela benim öğrencim e, Burada mesela inşaat alanında çalışıyordu, mühendisti. Orada da mesela aynı şekilde teknik olarak başladı ama mühendislik işlem işleri de yapıyorlar. Hatta Türkiye'den giderken böyle iş ilanlarına başvurup oraya hali hazırda e, işe de girip aynı zamanda dil eğitimi de alıyorlar. Yani bu sizin için biraz daha vize kolaylığı sağlayan bir lokasyon dediğim gibi. Burayı da tercih edebilirsiniz. Şuna geleceğim. E, küçük yaş gruplarımızı buraya genellikle göndermiyoruz. Genellikle on sekiz yaş ve üzeri olan öğrencilerimizi gönderiyoruz. E, okuyabilirsiniz, mezun olabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Dediğim gibi yaşınız çok ileri bir yaşta olabilir. Hiç bunlara dikkat edilmeden çok rahat bir şekilde başvuru yapabiliyorsunuz Dubai'ye de. Ee, burada e, yaşam olarak baktığınız zaman Dubai e, pahalı bir ülke olarak gözükse de kazancınızla doğru orantılı olan bir yer. Yani biz örnek veriyorum bin beş yüz iki bin dolar kazanırsak eğer okuldan aldığımız konaklamayla çok rahat konaklama ücretimizi ödeyebiliriz. Aynı zamanda da öğrencilerimiz burada e, nereden bakarsanız güzel paralar kazanıyorlar ve e, iş teklifleri alıp uzun sürede kalabiliyorlar. Bu konuda da değerlendirebilirsiniz dediğim gibi. Yani bu lokasyonu e, için bizlere ulaşıp hızlıca işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Bir soru cevap kısmına tekrar bakayım. Şu an için bir sorumuz gözükmüyor. Ee, burada arkadaşlar genel olarak dil okulu programlarından bahsediyorum bu arada. Dediğim gibi junior programlarımız var. Özellikle e, küçük yaşında olan öğrencilerimiz için on iki on yedi yaş arası, hatta dokuz yaşında olan öğrencilerimiz de var. Biz bu öğrencilerimizi Dubai'ye yönlendirmiyoruz ama bir önceki bahsettiğimiz ülke Malta'ya yönlendirebilirim sizlere. Malta'da ister anne çocuk, anne baba çocuk olarak bir family programlarımız var. Ya da direkt olarak çocuk kendisi gidip orada bir kamp programına da katılabilir. Bunlar için de destek oluyoruz. Hemen şuradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi e, mesela on üç on yedi yaş arasında kapsayan bir okulumuz var bizim e, Malta'da. E, bu okullarda her şey dahil arkadaşlar. İki haftadan başlayıp dört haftaya kadar gönderiyoruz küçük yaş gruplarımızı. Neden dört hafta? Çünkü dört haftadan sonra program kendini yeniliyor ve tekrar aynı programı alıyorsunuz. O yüzden yaz dönemi böyle bir aylık çok yeterli olur bunlar için.
Ee, ücretler olarak baktığımız zaman iki hafta ortalama bin, bin yüz, işte bin beş yüz, iki bin eurolardan başlıyor. Bunlarda neler dahil kısmına gireyim. Haftada yine bir yirmi, yirmi beş ya da yirmi sekiz derslik bir İngilizce eğitimi alıyorsunuz. Ders kitaplarınız dahil. Üç öğün yemekle tam gün e, yurt konaklamanız var. Veya aile yanı konaklamanız olabiliyor burada. Aktivite programlarınız var. Hafta içi ve hafta sonu gezi programlarınız var burada. Seviye tespit sınavı denemeleriniz var. Havaalanı transferiniz var dediğim gibi. Bunların hepsini biz yine sağlıyoruz. Herhangi bir danışmanlık ücreti almadan. Eğer aramızda kardeşi, kuzeni ya da tanıdığı varsa da Malta çok güzel bir yer. Yönlendirebiliriz bu noktada da. Ee, şöyle bir bakayım. Ee, Malta kısmı ile ilgili bir soru göremedim ama e, Nazım Bey sizin sorunuzu hemen o arada cevaplayayım. Dubai'de konaklama ücreti ne kadar demişsiniz. Hemen bir önceki P D F'ime geleyim. Şimdi zaten burada paket içerisinde almış olduğunuz şeyde dört haftalık sizin e, konaklamanız dahil. Bu pakette altı aylık bir konaklama, yani altı aylık bir paket alırsanız eğitim paketi, bir aydan sonra okulun konaklamasından yararlanabilirsiniz. Bu ücretler ortalama bin dolardan başlıyor dediğim gibi ama siz belki bir ayrı eve çıkmak isterseniz ortalama bir yedi yüz sekiz yüz dolara da paylaşımlı bir eve çıkabilirsiniz. Ee, burada herkes okuldan almak da istemiyor bazen. Kendileri de iki üç arkadaş birleşip de bir yere de çıkabiliyorlar. O şekilde uyguna da getirebilirsiniz. Ee, yine bir sorunuz olursa yazın mutlaka. Ara ara böyle cevaplamış olurum ben de. Ee, Malta kısmında ama her şey dahil. Yani siz herhangi bir şekilde konaklama almıyorsunuz. Zaten buradan gidince full ödeme yapıyorsunuz. O güzelliği var aslında. Ee, burada Dubai'de genellikle şu çok fazla soruluyor. Ee, ona da değineyim. Yani Türk yoğunluğu Malta'da olduğu kadar Dubai'de de var. Hatta Arap kültürü çok fazla diyorlar. Ee, Arap kültürü aslında Dubai'de bu marina dediğimiz lokasyonda çok yok arkadaşlar. Genellikle işte Dubai'nin dışında olan lokasyonlarda olabilir. Çünkü burası biliyorsunuz son zamanlarda çok popüler olmuş bir yer. Ee, hem çalışma olarak çok gidiyorlar, hem dil eğitimiyle ilgili çok gidiyorlar buraya. Ee, zaten kendiniz e, seviye tespit sınavınızla birlikte o başlangıç sınıfından bir, bir buçuk ay sonra çok rahat çıkabiliyorsunuz ve burada Türklerle daha az görüşüyorsunuz. Ee, onun haricinde de dediğim gibi güzel ücretler kazanabilirsiniz burada baktığınızda.
Ve e, Dubai'nin bu arada direkt uçuşları biraz pahalı olabiliyor. Biz bu noktada öğrenciye aktarmalı uçuşlar biraz daha öneriyoruz. E, o noktada da zaten biz danışmanlığımızla yardımcı olacağız sizlere. Yani sizin sadece kayıt işlemlerinizi yaptırmanız yeterli. Bu arada e, diğer arkadaşlarım da webinarlarda eğitimler veriyor. Burada size şunu söylemek istiyorum. Ne kadar erken karar verirseniz o kadar iyi, çünkü bu fiyatlarımız değişiyor her ay sonu maalesef ki. Siz sabitlemek için küçük bir kapora ücreti ödüyorsunuz. Geri kalan her şeyi biz yapıyoruz burada. Sizleri, e, ben İstanbul Merkez Ofis'te çalışıyorum. Buraya da davet ediyoruz. İsterseniz Zoom görüşmeleriyle de buradan e, sizlere yardımcı oluyoruz. E, evrak çevirilerinizde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Biz destek oluyoruz burada. E, Türkiye'ye dönene kadar bütün danışmanlık hizmetimizden ücretsiz yararlanabiliyorsunuz. E, ben sonuna doğru geldim. Aslında anlatacağım şeyleri de e, bahsettim hemen hemen hepsinden. E, sorunuz varsa bekleyeyim, yoksa da yavaş yavaş kapanışa geçmiş olalım. E, burada bu arada şunu da e, belirteyim. E, Dubai'ye gittiğiniz zaman e, Malta'da olduğu gibi bütün Avrupa ülkelerine ya da diğer ülkelere giriş çıkış hakkımız olmuyor. Dubai'de kalmış oluyoruz. Bunu da soran çok öğrencilerimiz var. E, biraz daha böyle e, sizin uzak mesafeyle ilgili eğer ailenizin de endişeleri varsa o noktada Malta'yı daha çok tercih edebilirsiniz. E, ya da diğer ülkeleri de tercih edebilirsiniz. Orada da e, bizlere ulaştığınız zaman birçok alternatiften sizlere de bahsetmiş oluruz. E, ben katılımlarınız için teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi aşağıda telefon numaram var. Bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda yardımcı olurum. E, kendinize iyi bakın. Şöyle hemen kapatayım. Bir soru görüyorum. Hemen onu da cevaplayayım. Tamam, yanlış görmüşüm, pardon. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan haberleşiriz. Ee, katılımlarınız için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.